Merhaba sevgili Armiler, kanalınıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz Hobimizin doğum günü için İstanbul Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde lazer gösterisi yaptıracaktık. Hem biz Türk Armiler hem de Azerbaycanlı Armiler adına Muçi'nin kanalı ile yaptığımız bu etkinlik maalesef ki pandemi yüzünden iptal oldu. Bu haberi duyunca siz de üzüldünüz biliyorum. Ama hiç üzülmeyin arkadaşlar. Umudumuz, hobimiz zor durumda olan lösemi hastası arkadaşlarımıza umut oldu. Lazer için ayrılan ücreti LÖSEV'e bağışladık. Hobimiz adına tabii ki. Yine Türk Armiler ve Azerbaycanlı Armiler olarak bir video hazırladık. Bu videomuzu da önümüzdeki haftada kanala yükleyeceğiz. Ve Verse'de trend olması için elimizden geleni yapacağız. Biliyorsunuz ki bu aralar B T S'ten çok güzel etkileşimler alıyoruz. Umarım bizim videomuzu da görürler ve Verse'si olan arkadaşları desteğe bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi morluyorum sevgili Armiler.
오늘도 우리는 그냥 We going from Manila to Cali, London to Paris. 우리가 가는 그곳이 어디든 Paris. El mariachi, El mariachi, El mariachi. We going from Tokyo, Italy, Hong Kong to Brazil. 이 세계 어디서라도 난 노래하리. El mariachi, El mariachi.